Merhaba, bugün sizin için yine derinlemesine bir inceleme hazırladık. Konumuz D vitamini. Elimizdeki kaynaklar yani D vitamini, güneşin şifası ve sağlık stratejisi başlığı altında topladığımız materyaller var. Ve inanın bildiğimizi sandığımız pek çok şey aslında biraz farklı. Çoğumuz D vitamini deyince hemen kemikleri düşünüyoruz, değil mi? Ama göreceğiz ki olay çok daha büyük. Amacımız ne peki? Yani bu incelemede neye odaklanacağız? Şuna bakacağız. Bu D vitamini neden sadece bir takviye değil de vücudumuz için kritik bir hormon, hücre enerjisi, bağışıklık, buralarda nasıl bir rolü var? Ve tabii neden bu kadar çok insanda eksik, bunu nasıl yönetebiliriz? Kaynaklar zaten en başta ilginç bir şey söylüyor. Buna vitamin diyoruz ama aslında bir steroid hormonu gibi çalışıyormuş. Bu bile tek başına vay canına dedirtiyor. Gelin başlayalım bakalım nedir bu işin aslı. İlk durak, nasıl oluşuyor bu D vitamini? Hani güneşle bir bağlantısı var, onu biliyoruz da.
Evet, başlangıç noktası orası. Güneş ışığı, daha doğrusu UVB ışınları, cildimize değdiğinde oradaki kolesterolü kullanarak bir ön D vitamini sentezliyor vücut.
Kaynaklar şey diyor, günde 15-20 dakika, güneşin tam tepede olmadığı saatlerde işte kollar, bacaklar açık olsa yeterli olabilirmiş. %25'i yani vücudun. Kulağa basit geliyor.
Hı, teoride basit ama pratikte tabii durum biraz daha karışık. Bu doğal yol en etkilisi, orası kesin. Binlerce yıldır böyle adapte olmuşuz. Ama işte cildimizde oluşan ya da yiyeceklerden aldığımız D vitamini o daha ham haliyle.
Ham haliyle derken?
Yani tam olarak işlevsel değil. Şöyle düşünün, bir anahtar var ama kapıyı tam açmıyor henüz. Önce karaciğere gidiyor, orada bir işlem görüyor, sonra böbreklere, orada da son dokunuş yapılıyor ve işte o zaman aktif D hormonuna yani kalsitriole dönüşüyor.
Kalsitriol. Tamam.
İşte bu aktif form asıl işi yapan ve sizin de dediğiniz gibi inanılmaz olan şu, bu bir vitamin gibi davranmıyor sadece. Tam anlamıyla bir steroid hormonu. Yani hücrenin çekirdeğine girip genleri açıp kapatabiliyor.
Bir dakika, yani genlerimize müdahale ediyor. Bu bildiğimiz vitamin tanımının çok ötesinde bir şey.
Aynen öyle. Vücudun işletim sistemine dokunuyor gibi düşünebilirsiniz.
O zaman sadece kalsiyum emilimi, kemikler falan bu işin görünen yüzü sadece.
Kesinlikle.
Kaynaklar da onu diyor zaten, bağışıklık sistemini düzenliyor, yani modüle ediyor diyorlar. Anti-enflamatuar, yani iltihapla savaşıyor. Hatta kanser hücrelerinin gelişimini baskılayabileceğine dair veriler var. Sinir sistemi dengesi için de önemliymiş, gerçekten şaşırtıcı.
Çok doğru. Bu D vitamininin ne kadar temel bir molekül olduğunu gösteriyor. Bakın sadece kemikte değil. Bağışıklık hücrelerimizde, beyin hücrelerimizde, kaslarımızda, hatta pankreasta bile bu aktif D hormonunu tanıyan özel alıcılar, yani reseptörler var.
Reseptörler.
Yani hücrelerin kapısındaki kilit gibi mi?
Gibi, evet. Ve aktif D hormonu da bu kilitlere uyan anahtar. Bu kadar yaygın olması demek vücudun çok farklı yerlerinde söz sahibi demek. Bağışıklığı modüle etmesi de o anlama geliyor zaten. Ne az çalışsın, enfeksiyonlara açık olalım, ne de aşırı çalışıp kendi kendimize saldırsın, yani otoimmün hastalıklar ortaya çıksın. Tam bir dengeleyici.
Bir nevi termostat gibi yani.
Harika benzetme. Aynen öyle. Modern araştırmalar da sürekli bu geniş etkileri doğruluyor. Kronik hastalıklarla ilişkisi çok derinlemesine inceleniyor artık. Yani ona sadece vitamin demek gerçekten yetersiz kalıyor.
Peki, madem bu kadar önemli, bu kadar temel ve güneş gibi bedava bir kaynağı var, nasıl oluyor da bu kadar yaygın bir eksiklik var? Rakamlar korkunç. Dünya genelinde milyonlarca hatta milyarlarca insan deniyor. Türkiye için verilen aralık %14 ile %80 arası. %80! Yani neredeyse her 5 kişiden 4'ü demek bu. Akıl alır gibi değil.
Tam bir modern zaman çelişkisi bu. Biyolojimiz güneşe muhtaç ama yaşam tarzımız bizi ondan koparıyor.
Nedenleri de sıralanmış kaynaklarda: güneşten kaçıyoruz, cilt kanseri endişesi, haklı bir endişe tabii ama.
Evet, o var. Artı sürekli kapalı alanlardayız. Ofisler, evler, AVM'ler.
Giysilerimiz bile artık UVB engelleyici olabiliyor.
Ve tabii güneş koruyucular. Çok yaygın kullanılıyor.
Aynen. Yani biyolojik olarak güneşe ayarlı bir makineyi alıp karanlık bir kutuya koymak gibi bir şey yapıyoruz aslında. Hava kirliliği de cabası tabii, o da UVB'yi engelliyor şehirlerde. Ve sonuçları, kaynaklar diyor ki sadece kemik erimesi değil.
Maalesef değil. Çocuklarda rickets var, kemiklerin yumuşayıp eğilmesi. Yetişkinlerde osteomalazi, yani kemik yumuşaması ve osteoporoz, yani kemik erimesi. Bunlar bilinenler ama daha derinde. Düşük D vitamini seviyeleri insülin direnciyle ilişkili. Tip 2 diyabet riski artıyor, depresyona yatkınlık artabiliyor.
Otoimmün hastalıklar dediniz az önce, MS gibi.
Evet, MS, romatoid artrit gibi hastalıkların tetiklenmesinde rol oynayabildiği düşünülüyor. Hatta bazı kanser türleri, özellikle kolon, meme, prostat kanseri riskiyle düşük D vitamini arasında bağlantılar kuruluyor. Yani sistemik bir sorun bu. Tüm vücudu etkiliyor.
Durum gerçekten ciddiymiş. Sadece A vitaminin biraz eksik değil yani. Bu kimler peki daha dikkatli olmalı? Hani kimler bir baktırsam mı acaba demeli? Kaynaklar bazı grupları özellikle saymış. Hamileler, emzirenler,
Evet, onların ihtiyacı artıyor çünkü hem kendileri hem bebek için.
obez bireyler, neden onlar?
D vitamini yağda çözünüyor ya, fazla yağ dokusunda depolanıp kanda yeterince dolaşamayabiliyor. Yani vücutta var ama kullanılamıyor gibi bir durum olabiliyor.
Anladım. Yaşlılar da var listede.
Onların da ciltleri yaşla birlikte D vitamini üretme kapasitesini kaybediyor maalesef. Bir de tabii daha az dışarı çıkıyorlar genelde.
Sindirim sorunu olanlar, Crohn, çölyak gibi. Onlarda emilim problemi oluyor sanırım.
Kesinlikle. Bağırsaktan emilim bozulunca D vitamini de yeterince alınamıyor.
Bazı ilaçları kullananlar da riskli grupta. Epilepsi ilaçları, kortizon gibi.
Evet, onlar D vitamini metabolizmasını etkileyebiliyor.
Ve tabii kemik kırığı yaşamış veya osteoporoz tanısı almış kişiler. Aslında liste bayağı kalabalık. Günümüz insanının çoğu bir şekilde bu gruplara dokunuyor gibi.
Çok doğru bir tespit. Bu grupların ortak noktası ne? Ya daha çok D vitaminine ihtiyaçları var, ya yeterince üretemiyorlar, ya ememiyorlar ya da vücutta aktif hale getiremiyorlar. O yüzden eğer siz de bu gruplardan birindeyseniz, kaynakların da ısrarla söylediği gibi en doğrusu bir doktora danışmak. 25 OHD diye bir kan testi var, onunla seviyenize baktırmak ve gerekirse doktorunuzla bir yol haritası çizmek.
Diyelim ki test yapıldı, eksik çıktı. Ya da risk grubundayız, doktor takviye önerdi. O zaman neye dikkat edeceğiz? Direkt gidip bir kutu alıp içmeye mi başlayacağız?
İşte orada dikkatli olmak lazım. Kaynaklar diyor ki D vitamini yağda çözünen bir vitamin. Bu ne demek? Emilimi için yağa ihtiyaç duyar.
Yani yemekle almak lazım.
Aynen. Hatta sağlıklı yağ içeren bir öğünle almak en iyisi. Zeytinyağı, avokado, ceviz gibi şeylerin olduğu bir öğünle yani.
Dozaj nasıl peki? Kaynaklarda haftalık 50 bin ünite gibi yüksek dozlardan bahsediliyor başlangıçta. Sonra günlük 1000-2000 üniteye düşülüyor. Bu standart mı?
Bu genelde eksikliği gidermek için kullanılan bir yöntem. Önce depoları doldurmak için yükleme dozu, sonra seviyeyi korumak için idame dozu. Ama bakın, dozaj konusu. Burası çok çok kritik.
Neden? Fazlası zarar mı?
Hem de nasıl? Kritik ötesi bir durum bu. Kaynaklar çok net uyarıyor. Vitamin D, yağda çözündüğü için fazlası vücutta birikiyor, İdrarla atılmıyor, B ve C vitaminleri gibi. Ve bu birikim toksik, yani zehirleyici olabiliyor. Seviye kanda 150 nanogram mililitre gibi çok yüksek değerlere çıkarsa, ki normali genelde 30-60 arasıdır, hiperkalsemi dediğimiz bir durum oluyor.
Ne oluyor o zaman?
Yani kanda kalsiyum aşırı yükseliyor. Bu da bulantı, kusma, kabızlık, aşırı susama, kas güçsüzlüğü yapabilir. Daha da kötüsü böbrek taşı, damarlarda kireçlenme, hatta böbrek yetmezliğine kadar gidebilir.
Ama eczanelerde reçetesiz satılıyor. İnsanlar alıyor, komşusu öneriyor, ben kullandım iyi geldi diyor.
İşte en büyük tehlike de bu zaten. Kolay ulaşılabilir olması güvenli olduğu anlamına gelmiyor maalesef.
Kaynaklar bu konuda çok net. Takviye, özellikle yüksek dozlar, kesinlikle ve kesinlikle doktor kontrolünde olmalı. Kan seviyeleri düzenli takip edilmeli.
Yani kendi başımıza şundan bir tane daha alayım demek çok riskli.
Kesinlikle. Ne kadar çok o kadar iyi mantığı D vitamini için asla geçerli değil. Fayda yerine çok ciddi zarar verebilirsiniz. Komşu tavsiyesiyle, internet bilgisiyle asla olmaz. Güvenli aralıkta kalmak şart.
Anlaşıldı. Güvenlik birinci öncelik. Peki diyelim güvenli dozu ayarladık, doktor kontrolündeyiz, D vitaminini aldık, tamam mıdır, iş bitti mi?
Pek sayılmaz. Hani demiştik ya vücut bir orkestra gibi diye, D vitamini tek başına çalmıyor. Diğer enstrümanlarla uyumlu olması lazım.
Yani başka vitaminler, mineraller de önemli, kaynaklar da buna değiniyor sanırım.
Evet. Bu çok önemli bir nokta. Belki de en çok gözden kaçanlardan biri. Vücutta her şey birbiriyle bağlantılı. D vitamini de bazı yardımcı oyunculara ihtiyaç duyuyor.
Kimler onlar?
Başrolde K vitamini var. Özellikle K2 formu. Bunlar ayrılmaz ikili gibi. Kaynaklar da bunu çok net vurguluyor. Şöyle anlatayım. D vitamini kalsiyumun bağırsaktan emilmesini sağlıyor, değil mi?
Evet.
Kalsiyumu içeri alıyor ama o kalsiyum nereye gidecek? İşte K2 vitamini burada devreye giriyor. Adeta bir trafik polisi gibi kalsiyumu doğru yere, yani kemiklere ve dişlere yönlendiriyor.
Yanlış yerlere gitmesini engelliyor yani. Damarlar gibi.
Aynen öyle. Kalsiyumun damarlarda, böbreklerde, yumuşak dokularda birikmesini, yani kireçlenmeyi önlemeye yardımcı oluyor. Eğer yüksek doz D alıp yeterli K2 almazsanız kalsiyum paradoksu diye bir şey olabilir. Kemikler yerine damarlar sertleşebilir. O yüzden D ve K2 dengesi hayati.
Vay canına, bu çok önemliymiş. Başka kim var ekipte?
Magnezyum var. O da D vitamininin gizli kahramanı.
Nasıl yani?
Hani D vitamini karaciğer ve böbrekte aktifleşiyor dedik ya, işte o aktivasyonu sağlayan enzimlerin çalışması için magnezyum şart. Yeterli magnezyum yoksa, ki maalesef günümüz beslenmesinde magnezyum eksikliği de çok yaygın, istediğiniz kadar D vitamini alın, vücut onu tam olarak kullanamayabilir. Etkinliği düşer yani.
Motor çalışmaz diyorsunuz.
Aynen. Magnezyum olmadan D vitamini motoru tam randımanlı çalışmaz, kaynaklarda bunu belirtiyor.
Bir de kalsiyum var tabii, en bilinen ortağı.
Elbette. Kemik için ikisi şart. Ama orada da denge önemli. Kaynaklar diyor ki özellikle takviye ile aşırı kalsiyum almak, hele ki K2 yetersizse damarlar için riskli olabilir.
Yani kemikleri yapayım derken damarları bozmamak lazım.
Kesinlikle. D vitamini, K2, magnezyum ve kalsiyum. Bunların hepsi dengeli olmalı.
Tek başına D vitamini yüklemek eksik bir yaklaşım olur.
Anladım. Yani takviye düşünüyorsak sadece D değil, K2 ve magnezyuma da bakmak, belki kombine bir ürün veya beslenmeyi ayarlamak daha doğru. Yeşil yapraklılar, kuru yemişler falan.
Çok daha bütüncül ve güvenli bir yaklaşım olur, evet.
Peki zamanlama. Ne zaman alalım? Sabah mı iyi, akşam mı?
Kaynaklar bu konuda biraz esnek ama genel tavsiye şu, düzenli almak önemli. Her gün aynı saatlerde. Ve mutlaka yağ içeren bir öğünle birlikte, emilimi artsın diye.
Sabah kahvaltıyla ya da akşam yemeğiyle olabilir yani.
Olabilir. Sabah avokado, yumurta varsa onlarla, akşam zeytinyağlı bir salata veya yemekle. Fark etmez. Sadece küçük bir not var. Bazı hassas kişilerde akşam geç saatte alınan yüksek doz D vitamininin uyku hormonu melatonini biraz baskılayabildiğine dair gözlemler var.
Aa, ilginç, uykuyu kaçırabilir yani.
Kesin bir kural değil ama böyle bir ihtimal belirtilmiş. Eğer akşam alıp uyku sorunu yaşarsanız sabaha almayı deneyebilirsiniz. Kaynaklarda diyor ki en iyisi kendiniz deneyip size uyan rutini bulmak, asıl mesele düzenli kullanmak.
Harika. Gerçekten çok şey öğrendik. Sonuna geldik sayılır. Şöyle bir toparlayalım mı öğrendiklerimizi? Başta sadece kemik sandığımız D vitamini, meğer vücudumuzda bir hormon gibi çalışan, çok derin etkileri olan bir molekülmüş.
Evet, vitamin demek aslında haksızlık oluyor. Steroid hormonu yapısında ve hücresel düzeyde pek çok kritik işlevi var.
Kemik sağlığı tabii ki önemli ama onun çok ötesinde bağışıklık sistemini dengeliyor, iltihaplanmayı kontrol ediyor.
Kesinlikle. Hatta kanser hücrelerinin çoğalmasını yavaşlatma, sinir sistemini koruma gibi potansiyel faydaları üzerine çok güçlü kanıtlar birikiyor. Bu ne kadar temel olduğunu gösteriyor.
Ama bir yandan da modern hayat yüzünden eksikliği salgın gibi. Kapalı alanlar, güneşten kaçış, Türkiye'deki oranlar da çok yüksek.
Ve bu eksikliğin sonuçları da ciddi. Sadece kemik değil, depresyon, otoimmün hastalıklar, diyabet riski, hatta kanserle bile ilişkili olabiliyor.
Bu yüzden kimlerin risk altında olduğunu bilmek, hamileler, yaşlılar, obezler, sindirim sorunu olanlar, VB ve gerekirse doktor kontrolünde seviyeyi öğrenmek çok önemli.
Takviye gerekiyorsa da altını tekrar çiziyorum. Mutlaka doğru dozda, doktor kontrolünde ve K vitamini, KK2, magnezyum gibi ortaklarını da düşünerek yapmak lazım. Toksisite riski gerçek. Kendi başına yüksek doz almak çok tehlikeli.
Özetle kaynaklar diyor ki D vitaminine sadece bir madde olarak değil, bir sağlık stratejisinin parçası olarak bakın. Güneşle ilişkimizi yeniden düşünelim, eksikliği bilinçli ve güvenli giderelim. Sağlığın temeli hücrelerde atılıyor, bunu unutmayalım.
Ve size üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım o zaman.
Kaynaklar modern hayat bizi güneşten kopardı diyor. Peki güvenliği elden bırakmadan, cilt sağlığı endişelerini göz ardı etmeden güneşle bu bozulan ilişkimizi nasıl onarabiliriz? Bu sadece D vitaminimizi değil, belki ruh halimizi, enerjimizi, uykumuzu, genel sağlığımızı hiç fark etmediğimiz başka hangi yollarla iyileştirebilir? Güneşle yeniden bilinçli bir bağ kurmak bize ne gibi kapılar açar acaba?